Ölümüne sevdim. Hesapsız ah güzel Allah'ım. Yine bana mevsim Çiçeksiz sarılıp yıllara. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne deniyoruz? Bugün mükemmel bir şeyler deniyoruz ya.
Bugün şöyle bir şey oldu. Biz Zeynep'e Zeynep'e misafirliğe geldik. Zeynep'e kahve içmeye geldik ve Umutcan, baba büyük yani.
Evet.
Hmm.
Umutcan bize bir sürpriz yaptı ki aman
Ama nasıl bir sürpriz.
Şov.
ne sürpriz, resital yani resit
Çok şık bir sürpriz.
Şık.
Şık.
şık. Şık bir adamdan şık bir hamle geldi.
Eyvallah.
Şıkır şıkırız.
Şık. Şıklıklar yarışıyor öyle söyleyeyim. Ve sonra tadım videosu. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Zeynep'le ben, Zeynep sen şöyle, Zeynep'le ben bağırdık yani. Umutcan,
Evet ama nasıl bir tepki?
Çığırdılar ya.
Umutcan bunları çantadan çıkardı. Biz böyle falan elimiz ağzımızda bağırıyoruz.
Oh my god.
Ben gerçekten bağırdım.
İk, ikiniz de bağırdınız.
Çok çok büyük tepki verdik.
Çok.
Evet.
Ha, sanki ne çıkıyor çantadan? <laughs> ne çıkıyor? Şimdi göreceksiniz. Hadi bakalım. Esnaf gurme. <laughs> Esnaf piliç çevirme tadında Lay's ve parmesan pesto sos tadında Lay's. Esnaf gurme. Rafta hangisi kalsın? Yemin ederim reklam değil bu arada.
Kendi paramızla aldık. Lütfen kendi parası, kendi paramızla.
Evet. Umutcan kendi parasıyla aldı.
Evet arkadaşlar burada bir QR var bu arada gerçekten rafta kim kalsın diye ve oylama yapmayı düşünüyoruz gerçekten.
QR okutabilirsiniz.
Parmesan buyurun efendim ve pesto sos tadında patates cipsi.
Hmm.
Evet.
Bakın demiş ki lezzet öyle basit olmaz. Parmesan tadına doyum olmaz.
Aman.
Piliç çevirme tadı yakışır mı hiç bununla? Yaratıcı tatlar için gel gurme tarafa. Bir de evet bir kapışma var.
Aa bir saniye. İkisini birlikte mi yoksa ya da? Bak şöyle düşün.
Ne?
Piliç çevirme tadında ikisini bir yiyince pesto parmesan piliç çevirme anladınız mı?
Ama mesela bence gurme tarafa gel derken birazcık e,
Bunda ne yazıyor? Hmm, aynısı ya.
diyor ki ikisini de dene tarafını seç anlamında. Gurme tarafa gel.
Evet.
O zaman şöyle ben acaba buraya mı otursam? İkisini de deneyeyim sizden birini seçeyim.
Bu da bu gurme taraf.
Keyif.
Bu gurme taraf çünkü hani parmesan pesto. Bu da
Baba bu da
Parmigiano.
esnaf.
esnaf anladın mı?
Ay Umutcan ya hiç yakışmıyor.
Hatta piliç çevirme.
Evet Umutcan Bey sizdeyiz.
Burada da bir piliç çevirme tadında burada görüyorsunuz. Hani alırız kasaplardan vesaire çevirme vesaire.
Vesaire.
Patates çipsi ve ben bundan çok umutluyum. Bazı izlediğim videolarda hiç beğenmeyenler de olmuş ama bakacağız.
Evet.
Evet.
e, şöyle Zeynep önce bir benchmark çalışması yaptı.
Tabii.
E, bize birkaç TikTok attı bu bunları hakkında. E, o videoda sanki piliç çevirmeyi mi beğenmemişti?
Evet. Ya o biraz daha okey deniliyordu.
Bu e, daha tutuldu. E, o TikTok'u çeken adam dedi ki pesto ve parmesan tadında olan rafta kalsın. Şimdi bakalım biz ne diyoruz. Hadi bakalım. Çok önemli bizim fikirlerimiz biliyorsunuz.
Hazır mı herkes?
Şimdi neyi açayım?
Hadi o zaman bir sunum şov.
Bence onunla başlayalım. Bu çok klasik bir tat gibi bir şey.
Ama ikisini de döküp e, sırayla
Ama e,
Ha.
istediğimizi yiyebiliriz.
ilk önce bir koku.
Aa, Aa, dostum hızlı gidiyorsunuz ya.
Wow.
Ben de koklayacağım.
Normal patates, pa- peynirli patates.
Hmm. Patates cipsi kokuyor.
Aynen.
Evet.
Ee, şey gibi kokuyor.
Ama birazcık pestosu da geliyor.
Hmm.
Peynirli peynirli Doritos gibi
Bu da bir barbekü gibi kokuyor.
Ha, bu harbiden bu tavuk baharatı yani.
kokuyor. Iy.
İyilik, iyilik bir durum yoksa abartma ya.
Iyilik değil ya.
İyilik bir şey yok yemin ederim bir de nimet denmez de. Bir an niye öyle dedim.
Ay çok bu.
Umutcan ağzının suyu aktı.
Ama ama bana geliyor.
Evet.
Bitti.
Bu kadar.
E yeter da Allah bereket versin.
Herkes hazır mı?
Aynı anda aynı şeyi yiyelim.
Herkes hazır da. Nasıl? Durun. Durun. Koyayım iyice reklam olsun. <laughs> Yemin ederim kendimiz aldık ekmek Kur'an.
Keşke reklam olsa ya.
Ekmek musab çarpsın kendimiz aldık.
Neyle başlıyoruz?
Bence bunlar çok klasik.
Bence bununla başlayalım ya.
Ha.
İkisini aynı anda mı? Hiçbir şey anlamadık.
Hayır, anlamadım.
Dostum bak bazı
Tadını anlamadık.
O zaman hadi.
şeylerin, bazı şeylerin ciddiyeti vardır.
Hadi bak.
Of. Ay bu çok büyük durun. Küçük bir şey alacağım. Ay.
Bu Bakü'de yediğimiz cipse benziyor.
Anlayamadım. Lay's baharatlı tadı gibi.
Anlayamadım. Bakü'de yediğimiz hangi cipse benziyordu?
Etli olana.
Kanka 500 tane cips yedik Bakü'de.
Etli olana.
Evet. Bu Cheetos bifteğe biraz benziyor.
Bence ondan daha güzel. Bakü'de yediğimiz etli olandan daha güzel.
Cheetos bifteğe benziyor biraz.
O kadar baskın bir tadı yok bu arada.
TikTok'taki abi de Cheetos biftekli olana morluya benzetmişti.
Hmm, doğru.
Evet bence de burada böyle hani kokusu daha
Kokusu inanılmaz böyle piliç, tavuk.
şeydi. Bu daha iyi.
Tavuk baharatı. Ama bu normal bir patates cipsi.
Neyse tamam bunu deneyelim.
Dur aa, su içeceğim.
Oo. Tamam ağzı bir temizle.
Aa.
Sütle bir ağzı temizleyelim. Sen de su iç. Ay dur Zeynep yeme.
Yemeyeceğim.
Tamam yeter.
Hmm.
Hmm. Peynir tadı baskınmış bayağı.
Farklı bir tat bu hiç olmazsa.
Bu İtalya gibi hissettiriyor.
Hmm.
Pesto'dan falan mı diyorsun?
Evet, ikisi de İtalya zaten.
Hmm, parmesan.
Parmigiano.
Bu güzel.
Güzelmiş ya.
Ama şey hani esnaf gurme mi? Bunda esnaf gurmelik var. Bunda hangi esnaf?
Bu esnaf, bu
Parmesan pesto.
Bu esnaf bu gurme.
gurme. Esnaf gurme değil. Evet.
Yemin et. Oha.
Yazıyor ya.
Aa. Ben konuyu hiç anlamamışım ki.
Ama ben çok hype'tım. Onu bence karşılamadı ya.
Ben de her zaman alacağım cipsler değil.
Ama ben şeye çok mutluyum. Biz gittiğimiz her ülkede yeni bir cips arıyoruz. Size anlatamam yani hani.
Evet.
Çünkü Umutcan'ın, Umutcan söyle.
Ve bunu yine Türkiye'de bulduk işte görüyorsunuz.
Ne? Cips
Dünyadaki
İnsan ülkesi gibisi.
aşkı.
bütün cipsleri yemeden yok diyor.
Duramam.
İnsan ülkesi gibisi yok ya.
Geçen BİM'de şey çıktı. Onu da fotoğraftan çektim. Biri Sünger Bob'lu, biri de Barbie'li, çilekli cips falan filan. Onları bile aldım.
Oha!
Evet.
Aferin iyi yapmışsın bence.
Niye götürmedin falan.
Onlar.
Çilekli cips çünkü çilek cipsi mi çilekli patates cipsi mi?
Mm-mm. Cheetos versiyonu gibi düşün. Hani kıvamı o.
Oha!
Mısır cipsi zaten.
Mısır cipsi inanılmaz.
Çilekli miydi?
Evet şöyle e, hoşbeş yiyormuşsun gibi ama böyle farklı.
Aa.
O yüzden çok beğenemedim.
Hmm.
Hani.
Aa.
Hı hı.
Ben de vişneli sarma tattım işte.
Hmm.
Geçen cuma. Vişneli brownie yiyor gibiydik. Çok güzeldi. Ben bunu yemeyi daha keyifli buldum.
Hmm.
Bu daha akıyor. Bu biraz daha ağır bence.
Hı hı. Bu gurme olduğu için bize biraz ters geldi.
Baba bir sokak yani.
Kokuları kadar aromatik değiller.
Hı hı.
Arkadaşlar işte hayat budur. Mazbut bir ahlak, bolca sevgi.
Mazbut bir hayat, sağlam bir ahlak ve bol bol sevgi Nesrin'cim.
Sevdiklerine cips yemek kadar basit.
Çok iyi sizi seviyorum.
Ben de istemiyorum.
Teşekkürler ben de size. Ama bunu sevmedim.
O kadar. Sevmedin diyecek kadar.
Ha. İşte size de bir ders olsun. Aslında burada size bir ders vermek istedim. <laughs> Bunu kokladığımda ıy demiştim.
Hmm.
Çok büyük yanlış yaparak. Bunun dış görünüşüne kandım. Kokusuna kandım.
Sen bunun paketine maketine kandın.
Falan.
Ama hmm,
Evet, bekledim o yüzden. Tat bir bakalım.
Bu baskın geliyor ya.
Of ya her şeyi bozuyor işte görüyorsunuz.
Ama siz de deneyin.
Tamam. Ben aynı eşit boydaki iki tane cipsi yaptım.
Hmm, ben de öyle seçmeye çalıştım.
Sen gidip koskoca bir...
Ama benim de öyleydi. Benim de öyleydi.
Tam bir küçük Zeynep yiyelim. Hı.
O baskın geliyor ha.
Sen bunu eve götür.
Yok kız kalsın. Zehra abla falan yer. Seviyor musun cipsi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Cips yer de.
Hmm.
Bunlar şimdi başka.
Ben de sevdim aslında.
Biraz tuzlu olabilir
Evet.
Hmm.
buna göre. Ay.
İyi ki yemeklere tuz atmamışsın.
Ama biliyorsunuz nerede böyle abidik gubidik tat var ben onları çok seviyorum.
Aa estağfurullah Umutcan'cığım. <laughs> Niye öyle diyorsun kendine ya?
ASMR tadında bir video mu?
Bir de karpuz keseriz.
Hı? Keseriz.
Yok bugün değil.
Ha.
Orada.
Başka bir hayatta.
Peki benim buradaki karpuzu hemen.
O, o karpuzu biz götürelim.
Beklesin o çürüsün içi. İşte bir açtık kokmuş.
Hayır bir de
Ya da bir de kendini de o kadar yola da taşıdık yani. Gerçekten güzel ya. Yiyorum ama.
Niye yiyorsun o zaman yeme.
Ben sevdim. Evet bana hitap eden bir tat.
Sana hitap etmeyen tat zaten ol sana hitap etmeyen tat olmak çok zor.
Şu an bir atıştırır var ya.
Hmm.
<laughs> Ya aklınız hayaliniz şeyler. Umutcan bir atıştırır.
Dünyaları atıştı geldiler.
Ama
Çiftli kuşlar var ya.
Onlar da Umutcan atıştırmasına hani onay verdiler yani.
Evet kabul ettiler.
Of ya. Yemeyeceğim artık. Çok kötü hissettim kendimi.
Hmm.
Yağlı, tuzlu falan ya.
Hmm, sıcak bir de.
Pis hissettim.
Gerçekten.
Şey getireyim, pervaneye getir.
Yok cips de değilmiş yani.
Yakıt mı yani? Aa, evet.
Pislik yani. <laughs> Ben daha yemeyeceğim.
Ben biraz bundan yerim. Bundan yemeyeceğim ama.
Bence yersin.
Yok.
Seni tanıyorsam ondan da yersin.
Hmm.
Beni biliyorsunuz zaten. Bunlar ortada durduğu sürece ben yiyeceğim yani.
Evet biz... Sen bunu yemeyecek misin? Bunu da Zeynep'in önünden alalım da yemesin.
Niye ben yiyeceğim abi?
Ne bileyim ortada durdukça yiyeceğim dediğinde şöyle anlıyorum.
Yemek istemediğin zaman söyle çekelim.
Ama öyle bir şey değil bence ya.
Ama hani bu da yani bağımlı da kendi iradesi yokmuş gibi.
5 dakikaya çekiyoruz.
Bak yedin yedin.
Tamam, olur. Tamam.
Son kez artık. Yeter her akşam her akşam. Dişini fırçalıyoruz, fırçalamıyorsun.
Evet.
Yatağını topla sabah diyoruz, toplamıyorsun.
Tamam. Bakacağım.
Neyse işte öyle.
Cips için bir haftadır dişimi fırçalayıp yatağımı topluyorum.
Aferin sana. Şimdi de oldu. Şimdi de yeni ödülü
Hadi.
çilekli Cheetos.
Hmm.
Hmm. Bu arada Cheetos en sevdiğim cipstir. Bu üçlü paketleri var ya.
Bilirim ben üçlü paketini çok sever.
En sevdiğim.
Cips üzerine bazı mülahazalar.
Umutcan senin en sevdiğin hangisi?
Aa, bir dakika dur. Durun.
Umutcan'ın kesin bu
Ay.
Durun.
Alaturka falan bu şeyler baharatlı. Ya da çerezle merezle.
Durun ya. Düşüneceğim.
Ben fikirlerimi söyledim.
Aslında çok easy.
Ya şey tabii ki abi Lay's yeşil yani. Sarımsaklı yoğurtlu.
Hmm.
Sen ne düşünüyorsun?
Yeşil.
Çok easy deyince ben bildiğin normal patates <laughs> cips.
E benimki de patates.
Sade ama.
Lay's sade.
Ne? E ne gidiyorsun o zaman bunları bunları alıyorsun?
Hı hı.
<laughs> Otur Lay's ye.
Bunlar denemelik. Ama mesela ben dizi mi izleyeceğim? O zaman Lay's sademi alırım. Ya da bakın çok güzel bir öneri.
Çerezi.
Patos'un yuvarlak cipsi var. Acısı falan çok güzel. Ama yanına yoğurtla sos. Yoğurt, kekik, nane, pul biber. Biraz da kajun. Biraz karıştırıyorsun. Bandıra bandıra of.
Vay.
Öyle.
Dedim çerezle merezle bir şey patos çıktı.
Çerezle değil.
Patos'un Patos'un Doğuş Çay'a ait olduğunu biliyor muydunuz?
Evet biliyorum.
Ben demiştim.
En güzel şey doğuşça.
Hayır.
Ne?
Ben paketin arkasında yazıyor kocaman doğuş çay diye.
Harbiden mi? Mal mısın?
Valla.
Kim paketin arkasını okuyor ki? Ama herkes YouTube'umuzu izliyor falan <laughs> diyormuş. Sen paketin arkasını okuyor musun?
Kanka evet merak ediyorum bazen bakıyorum.
Ben okurum.
Bakıyorum.
Evet.
Aa, ben de Frito-Lay'in soruşturmasını öğrenmiştim. Doğuş Çay şikayet etmiş.
Hmm.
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 Frito-Lay Patos yüzünden.
Dördüncü Levent.
By the way Frito-Lay.
Kere Caddesi.
Yani ama bunun da arkasını okumanıza gerek yok zaten. Bunun da Frito-Lay olduğunu bilirsiniz. Benim gereksiz sinir. Bence biz ne yapalım? Bu QR okutalım. Rafta kim kalsına bu esnafı işaretleyelim.
Ben onu işaretleyeceğim.
E, tamam.
Herkes farklı QR okutabilir yani.
Allah Allah.
Çabuk.
Ya kapatır mısınız? Ben de QR okutacağım. O QR okutuyor bak.
Ha doğru sen.
Neyse hadi Allah'a emanet olun. Biz cips yedik.
Hmm.